Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna gelenleri inceleyelim. Bugün oyuna gelenler Bergomi, Zanetti ve Vieri. Savunmacı bek Bergomi, ikinci güçlendirici Doyle verelim. En iyi söylediğimiz yüz üç olmakta. Xabi Alonso'yu alalım. Hızlanma derecesi çok çok iyi, şut gücü çok iyi, dayanıklılık çok iyi, onun dışında savunma özellikleri çok iyi. Kafa vuruşu biraz düşük kalmış. Stoper de oynayabiliyor. Onun dışında Zanetti sol bek, hücumcu bek olarak gelmiş. Buna da Diol'le verelim. yüz dört olmakta. Hız hızlanma derecesi çok iyi. Defansif katılım çok iyi. Onun dışında denge ve dayanıklılık çok iyi. Kafa vuruşu biraz düşük kalmış. Onun dışında iki bekte de oynayabiliyor. Vieri fırsatçı golcü bir santrafor gelmiş. yüz beş olmakta. Hız hızlanma derecesi çok iyi. Ofansif farkındalık biraz daha yüksek olsa iyiymiş. Bitiricilik çok iyi. Onun dışında fiziksel temas çok iyi bir forvete göre. Onun dışında bugün oyuna gelenler Real Madrid oyuncuları geldi. Dani doksan yedi olmakta. Mendy doksan yedi. Mbappe'ye baktığımızda yüz bir olmakta. Eder Militao stoper oyuncusu doksan dokuz. Lunin gelmiş doksan sekiz. Courtois gelmemiş. Arda Güler de yok. Camavinga yüz. Jude Bellingham yüz bir. Ve son oyuncumuz Asensio doksan altı olmakta. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.